Evet, selamlar herkese, ben Ferit. Bugün size sıfırdan nasıl A Y T matematik çalışabileceğinizi anlatacağım. Hangi YouTube kanalları kullanılabilir, hangi soru bankaları, denemeler, fasiküller kullanılabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Kısacası size sıfırdan bir yol haritası çizeceğim. Şunu baştan söyleyeyim. Ben A Y T matematikte kırk soruda otuz bir doğru bir yanlış yaptım. Hani şey diyecek olabilirsiniz. Lan zaten kendin düşük yapmışsın, bize niye hani anlatıyorsun şeyi. Ben neden düşük yaptığımı da aslında iyi bildiğim için, hani eksiklerimi, hatalarımı iyi tespit edebildiğim için bunları da anlatacağım size. Şunu baştan net bir şekilde söyleyebilirim. A Y T matematik Y K S'nin en zor ve en eleyici kısmı. Aynı zamanda en çok vakit ayırmanız gereken kısım. Ben ilk çalışmaya başladığımda hem T Y T hem A Y T olarak sıfırdım ve T Y T A Y T matematiği paralel götürmüştüm. Tabii ki T Y T'de ilk on iki konudan böyle bir genel olarak üslü ifadeler, köklü ifadeler, hani bölme bölümüne bunlardan bir temel attıktan sonra direkt A Y T'ye başlamıştım ve ikisini paralel bir şekilde götürmüştüm. Gayet de gitmişti yani temelim olmamasına rağmen o ikinci dereceden denklem polinom şeyini kaptığınız zaman gayet gidiyor. Hani o konuda aşırı kendinizi kısıtlamayın. Eğer gerçekten sıfırsanız ve zamanınız kısıtlıysa, ki şu an sıfırsanız zamanınız kısıtlı demektir. İkisini paralel götürebilirsiniz. İlla birini bitireyim diğerine başlayayım şeyine girmenize gerek yok. Direkt konu anlatımından başlayacak olursam ben burası iki tane hocayı tavsiye edeceğim. Birisi Mert Hoca, diğeri de Eyüp Bey. Yani şöyle diyeyim, eğer temeliniz gerçekten sıfırsa, çok hiçbir şey bilmiyorsanız, doğru düzgün işlemlerde bile zorlanıyorsanız burada tabii ki de Mert Hoca size daha çok öneririm. Çünkü kendisi çok açıklayıcı ve detaylı anlatıyor, daha yavaş anlatıyor Eyüp Hoca'ya kıyasla. Videoları da daha uzun ve hani bu top, şey algısı olmasın, hani Mert Hoca kolay seviye, Eyüp Hoca zor seviye algısı olmasın. Mert Hoca'nın inanılmaz zor soruları var. Belki de piyasadaki en zor sorulara sahip biri olabilir. Hani kendisi gerçekten çok zor sorular çözüyor. O konuda işiniz rahat olsun. Yani gerçekten sıfırdan alıp zirveye çıkaran bir hoca. Daha böyle temeliniz iyiyse, şu anda on on beş netler yapıyorsanız veyahut mezunsanız, önceki sene temeliniz varsa bence Eyüp Bey burada daha mantıklı olur. Çünkü dediğim gibi biraz daha Mert Hoca'dan kısa anlatıyor. Hani o kadar işlemlerde şunlara bunlara detaylara girmiyor. Daha hızlı yapıyor oraları. Ve gerçekten o da çok güzel yorumlar yapıyor. Çok güzel sorular çözüyor. Zaten Eyüp Bey'i duymayan yoktur. Şu anda toplumda aşırı bir Eyüp Bey popülaritesi var. Farkındayım. Hani ben de Eyüp Bey'in bütün içeriklerini neredeyse tüketmiş, bütün soru bankalarını çözmüş biri olarak şunu söyleyeyim. Temeliniz yoksa Eyüp Bey size hitap etmez. Lütfen toplumun, arkadaşlarınızın gazına gelip Eyüp Bey'e başlamayın. Çünkü sonradan hevesiniz kaçabilir ve daha çok patlayabilirsiniz. Hani bunu da baştan söyleyeyim. Konu anlatımı olarak Mert Hoca'dan gittiğinizi varsayıyorum. Aynı şekilde Eyüp Bey'den giderseniz de bu dediğim program değişmiyor, fark etmez yani. Soru bankası olarak Mert Hoca'nın soru bankası güzel. Fakat hani ben iki bin yirmi üç kampını çözmüştüm. Şu an tam güncel kampını bilmiyorum. Genel olarak soruları çok değiştirdiğini varsayarak Mert Hoca'nın soru bankası çok zor bir soru bankasıydı benim dönemimde. Hani gerçekten şu an piyasadaki en zor soru bankalarından biri, yer yer daha zor olan bir soru bankasıydı. Hani o yüzden başlangıç için ben çok önermiyorum. En azından benim olduğum senede kamp kitabıyla soru bankası çok birbirini tutmuyordu. Hani soru bankası daha çıtayı yükseltmişti. O bakımdan ben başlangıçta üç dört beş A Y T matematik soru bankasını tavsiye ediyorum. Hani o gerçekten çok temelden başlatıyor. Temelden alıp gerçekten zirveye çıkarıyor. üç dört beşte de hani bir şey algısı oluyor ya, üç dört beş başlangıç kitabı. İçinde gerçekten çok zor sorular var. Ona söyleyeyim. Hani diyelim ki siz Mert Hoca'nın veya Eyüp Bey'in konu anlatımıyla birlikte soru bankası olarak da üç dört beşi bitirdiniz ve bir temeliniz var. Eğer bunu Kasım Aralık civarı veya tam Ocak başlamadan yaptıysanız zamanınız bol demektir. Ekstra olarak üç D veya orijinal çözebilirsiniz. Hani bu soru bankaları çok güzel kitaplar. Fakat bunların şöyle bir eksisi var. Gerçekten birbirine seviye olarak yakın ve hani bu aslında tüm kitaplara geçerli. Çok büyük bir kısmı benziyor bu kitapların. Hani üç dört beşin de, Bilgi Sarmalı'nın da, üç D'nin de, orijinalin de yine aynı şekilde Eyüp Bey ve Barış soru bankalarında çok büyük bir oranı birbirine benziyor. Bu yüzden hani Çok kendi içinizde bunları seviyelendiriyorsunuz. Hani işte Eyüp Bey ile Barış en böyle üst seviye. Hani üç D orijinal orta seviye, üç dört beş Bilgi Sarmal başlangıç seviye. Böyle bir algı olduğunu farkındayım. Fakat böyle bir şey yok. Kimi zaman üç dört beşin öyle soruları var ki hani üç, Eyüp B'den Barış'tan çok daha zor. Aynı şekilde Bilgi Sarmal'ın da böyle ama Barış'ın ilk testleri gerçekten çok kolay testler. Hani üç dört beşin ilk testleri gibi. O yüzden kafanızda böyle garip garip sınıflandırmalar yapmayın soru bankası olarak. Ama tabii ki sıralama olarak üç dört beşle başlayıp eğer zamanınız varsa orijinal veya üç D alıp en son Eyüp B ve Barış'ı alıp paralel şekilde götürmenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü bu kitapların şöyle bir farkı var. Eyüp B daha böyle kısa yorum sorularından, hani çok böyle işlemlerde boğulmadan yorum kabiliyetinizi geliştirebileceğiniz sorular içerirken Barış'ta biraz daha klasik ve kült sorular bulunmakta. Hani yine işlem ağırlıklı sorular var. Çok güzel yorum soruları da var. Ama tam bu iki kitap birbirini dengeliyor. O yüzden bu kitabı paralel çözmenizi öneriyorum. Şimdi siz çalışıyorsunuz, işte soru bankası çözüyorsunuz, konu anlatımı izliyorsunuz. Geldiniz limit türev integrali. Abi ne oluyor? Hocalar öyle bir başlıklar atıyor ki böyle limit türev integrali başlıyoruz. Sanki böyle savaşa gidiyorlarmış gibi. Bu limit türev integrali ve trigonometriyi kafanızda sürekli büyütüyorlar ve bunları aşırı zor konularmış gibi gösteriyorlar size. Fakat ben bu sene limit türev integralden yalnızca bir tane boş olan, kalanını fullemiş biri olarak şunu söyleyeyim. Limit türev integral sandığınız kadar zor ve büyük bir kısım değil. Elbette ki çok zor sorular sorulabilecek kapasitede bir kısım. Soru bandı geniş olan bir kısım. Aynı şekilde hem ÖSYM'nin hem de yayın evlerinin yer yer çok zor sorduğu oluyor. Fakat bu demek değil ki başlı başına bu üç konu çok büyük travma, aşırı zor konular. Benim bunlarla çok fazla harman çorman olmam lazım. Fakat böyle bir şey yok. Hani ben dediğim gibi trigonometriyi fullledim ve limit türev integral bir tane boşum vardı. İkisinden de fasikül çözmedim. Hani tabii ki soru çözdüm bu konulardan çok fazla. Ha ne olur bu sene ÖSYM çok zor sorar bu kısmı. Ekstrem çalışma yapanlar öne geçer. Onu biz bilemeyiz. O yüzden ÖSYM'nin de ne yapacağı belli olmuyor. Klasik algılardan uzak durmak lazım. iki bin yirmi dört A Y T'de ne oldu? İlk on soru çok zordu. Hani ilk on sorudan gerçekten sağlam sorular geldi. Yayın evleri hemen fantezilere başladılar. İşte Türkiye geneli denemelerde abi adamlar limit türev integrali bomboş sorular soruyorlar. Geliyorlar ilk on soruda boru gibi sorular soruyorlardı. İşte ne yaptılar? Yayın evleri, YouTuber'lar işte ilk on soru kampları çıkardılar. Her yerde ilk on soru, ilk on soru diye gezmeye başladılar. Hani evet ÖSYM son birkaç yıldır ilk on sorudan daha fazla zorluyor olabilir. Ama bu da demek değil ki her sene zor gelecek. Hani bunu kimse bilemez. Nereden ne zaman zor soru geleceği. O yüzden her yere eşit zaman ayırmanız lazım. Eşit zamandan kastım da hani o konuya göre bir takıntı yapmayıp gerçekten realist bir şekilde çalışmak lazım konuları. Hızlıca bir denemelerden de bahsedip genel olarak tavsiyelerim ve ben neleri yanlış yaptım onlara geçeceğim. Ben deneme olarak Bilgi Sarmal'la başlamıştım. Yine Bilgi Sarmal bir kolay algısı oluşmasın. Hani başlangıç kitabı da gerçekten ben temelimi attıktan sonra konuları güzel bir şekilde çalışıp soru bankası çözdükten sonra Bilgi Sarmal başladım. Ve hani ortalama yirmi beş netlerle başlamıştım. Hani Bilgi Sarmal'ın çok zor denemeleri var, çok zor soruları var. Ama başlangıç için, yani başlangıç dediğim siz güzel bir şekilde konu anlatımı ve soru bankasını bitirdiğiniz zaman Bilgi Sarmal'la başlayabilirsiniz denemelere. Ardından genel olarak üç dört beş, orijinal üç D, Barış hepsini çözebilirsiniz. Ama şunu da baştan söyleyeyim. üç dört beş çok zor A Y T denemeleri. Hani ben çözdüğümden biliyorum. Orijinalden üç D'den daha zordu başlangıçta. üç D'nin özellikle kırmızı denemeleri çok zordur ama çok güzel yorum soruları var. Orijinal sandığınız kadar zor değil ve şunu da söyleyeyim. İlk altı yedi denemesi boş boş işlem soruları. Hani orijinal sandığınız kadar da bazen kaliteli olmayabiliyor. Defalarca söylediğim gibi yayınların algısına kapılmayın. Şu, şu yayın zor, şu yayın kolay, öyle şeyler yok. Hani buraya kadar özetleyecek olursam konu anlatımında Mert Hoca ve Eyüp Bey gerçekten ikisi de yeterli. Başka hocalara kaymanıza çok gerek yok. Hani temelini sıfırsa Mert Hoca, ben bir şeyler biliyorum, hızlı şekilde ilerlemek istiyorum diyorsanız Eyüp Bey çok güzel.
Soru bankası olarak yine dediğim gibi klasik soru bankalarına devam edebilirsiniz. Deneme ve fasikül konusunda da yeniden söyleyecek olursam fasikülle aşırı telaş yapmayın. İşte ben limit türev integral fasikül çözmedim. Arkadaşım çoktan türev fasikülüne başlamış. İşte ben hem apotemi çözeceğim hem barış fasikülü çözeceğim. Öyle gerilmeyin abi, sakin olun. Senin nereden eksikse kardeşim, nerede eksik hissediyorsan veya nerede zamanın artıyorsa onu çözeceksin. Geldik ekstra tavsiyelerim ve playlist önerilerime. Birincisi Eyüp Bey mini denemeler. Ben bunları Y K S'nin son ayı civarı başlamıştım. Hani konularımı güzel bir şekilde pekiştirdikten sonra, çünkü içerisinde karma ve zor sorular var. Hani analitik bir, bir anda türev çıkıyor, bir anda limit çıkıyor. Gerçekten karma bir soru şeyine sahip ve bütün sorular yorum soruları, kaliteli sorular oluyor genellikle. O yüzden hani çalışmanızın artık son aylarına doğru bu playlist'e başlayabilirsiniz. Yaklaşık altmış videoydu benim hazırlandığım dönemde. Hoca her sene eklemeler yapıyor bu playlist'e. Gerçekten güzel bir playlist. Böyle her gün iki üç video eritip ilerleyebilirsiniz tabii senenin sonuna doğru. Onun dışında S M L Hoca'nın kırk soru serisi güzel bir tekrar serisidir. Güzel soruları var. Eyüp Bey ve yine Mert Hoca'nın full tekrar serileri. Ya onun dışında başka hocalar da var elbette ama ben en çok bunları çözdüğüm ve yeterli geldiğini düşündüğüm için bunları tavsiye ediyorum. Şimdi size hem yaptığım güzel bir şeyden bahsedeceğim, hem de bu güzel şeyi nasıl kötü sonuçlandırdığımdan bahsedeceğim. Ve genel olarak ben neden A Y T matematikte yüksek netlere ulaşamadım, neden sınavda otuz yedi otuz sekiz net yapamadım ondan bahsedeceğim. Eksiğim, hatam neydi? Şimdi karşınıza gördüğünüz Eyüp Bey'in A Y T Matematik Soru Bankası. Bana göre piyasadaki en güzel ve en kaliteli soru bankası. İçinde mükemmel yorum soruları var. Mesela işlemleri görüyorsunuz zaten ne kadar kalabalık olduğunu. Şu soruyu yıldızlamışım. Mesela şu soruyu yıldızlamışım değil mi? Hani şöyle yıldızlarım var. Çok güzel bir soru, beğenmişim. Bak her sayfadan neredeyse işte beğendiğim iki üç soruyu şöyle yıldızlayıp ben göstermişim. Oo ne güzel, işte ben Barış'tan da Eyüp Bey'den de arkadaşlar gerçekten en beğendiğim soruları, en böyle seçici olduğunu düşündüğüm soruları yıldızladım. Diyorum ki işte ben bunları geri döneceğim, bunları iyi bir şekilde kavrayacağım. Peki ne yaptım? Eşek gibi bunları son haftaya, son aya erteleyip durdum. Hani daha ben Mart'ın başına, Şubat'tan beri yıldız atmaya başladığım soruları hepsini son aya, son haftaya erteledim. Ve tabii ki de son haftada bakmadım. Çünkü siz son haftaya o kadar fazla şey erteliyorsunuz ki işte T Y T full tekrar videoları izleyeceğim, coğrafya full tekrar, T Y T Türkçesi full tekrar, şu işte bir yandan onu tekrar edeceğim derken hiçbir şey yetişmiyor. O yüzden mutlaka benim yaptığım gibi soruları yıldızlayın. Güzel olduğunu düşündüğünüz, eksik olduğunu düşündüğünüz, böyle çıkabileceğini hissettiğiniz veya size bir şey katan herhangi bir soruyu yıldızlayın. Ve bunlara mutlaka düzenli bakın. Ben şunu tavsiye ediyorum. Her hafta mutlaka yarım saatinizi o hafta yıldızladığınız ve tekrar etmeniz gereken sorulara ayırın. Benim gibi lütfen son aya, son haftaya bırakmayın. Çünkü bakmıyorsunuz. Gerçekten bakmıyorsunuz. Ve üstüne zaman geçtiği için soruyu unutuyorsunuz. Tekrar işte çözümünü izlemeniz gerekiyor. Tekrar şey yapmanız gerekiyor. Lütfen aksatmayın. Benim diğer en büyük eksiklerimden birisi konuları bitirmiş olmama rağmen Hedef İlk Bin, Bir Soruyorum veya bu Şükrü Akkoyun gibi soru çözen hocaların playlistlerini izlememem. Çünkü arkadaşlar hani benim gibi artık otuz net bandına çıktıysanız kırk soruda otuz otuz beş yapıyorsanız artık siz elli elli sorularda yapamamaya başlıyorsunuz. Hani yapamadığınız sorular belli bir çıtanın üzerinde oluyor. O sorular için de gerçekten arada böyle fanteziye kaçılmış olsa da, gereksiz zorlanmış olsa da bu Bir Soruyorum, Hedef İlk Bin gibi yani Eyüp Bey'in serileri bunlar.
Playlist'lerdeki soruları çözmek gerçekten size güzel bir bakış açısı katıyor. Ben bunların hiçbirini çözmedim. Onlara sonra ertelemiştim işte ve bakmadım. Onlar dümene gitti yani. O yüzden siz siz olun. Gerçekten zamanınız olduğu zaman bunları mutlaka eritmeye, izlemeye çalışın. Ve benim diğer en büyük eksiğimden biri, ben bunu T Y T genelinde çok yapmıştım. A Y T'de matematik kısmında yaptım. Deneme, analizlerine dikkat etmemek, denemede yapamadığım sorulara geri dönmemek, denemeleri es geçmek. Abi atıyorum Barış Yayınları Türkiye İngilizce denemesi. Ne oldu? Çok zordu mesela. Atıyorum yirmi beş tane net yapabildim. on beş tane yapamadığım soru var. Zaten çok zor. Zaten böyle çıkmaz bak. Y K S'nin en büyük yalanları böyle çıkmaz veya ÖSYM böyle sormuyor. İnanın bana en saçma olarak gördüğüm soruların bile çıktığım olmuştur. Hani oluyor. ÖSYM'nin belli bir tarzı yok. Hani bunun hakkında ayrı bir video yapmayı bile düşünüyorum. Lütfen bu yalanlara inanmayın. Kendinizi de kandırmayın. Ben de öyle çünkü kendimi çok kandırdım. Nasıl olsa böyle çıkmaz. Nasıl olsa o kadar zorlamazlar. ÖSYM ne zaman böyle bir soru sormuş? Sanki şey hep kendine tekrar ediyormuş gibi saçmalık. O yüzden Apotemi, Barış gibi zor yayınların da olsa, herhangi bir yayının zor denemesi de olsa, çok fazla boşunuz olsa da mutlaka yapamadığınız sorulara düzgün bir şekilde bakın. Hani dediğim gibi benim en büyük eksiklerim genel olarak bunlardı. Yıldızladığım, önemli gördüğüm sorulara tekrar dönmemek, bu soruları tekrar çözmemek, aynı zamanda deneme analizlerine, zor sorulara dikkat etmemek. Hani ben konu anlatımını düzgün bir şekilde yaptım ama soru bankasını çözdüm, denemeler, fasiküller çözmeme rağmen bu kısımda kendi eksiklerime ve yanlışlarıma odaklanamadığım için belli bir netin üstüne çıkamadım. Şunu da söyleyeyim, benim yapamadığım sorular, bak bir tane permütasyon, kombinasyon, olasılık ve binom yapamadım. Bir tane kümeler yapamadım, bir tane asal sayı sorusu yapamadım, bir tane logaritma yapamadım, bir tane de geometri yapamadım. sekiz soru. Bir, bir tane daha vardı. Bir tane türev boşum vardı. Yani görüyorsunuz şöyle trigonometriyi fullledim. Geometri o kadar zordu, bir tane boşum vardı. Limit türev integral sadece bir tane boşum vardı. Ne oldu? İlk on soru yapamadım. P K yapamadım. Hani o nereden yanlış yapabileceğiniz belli olmuyor. O yüzden her kısma mutlaka önem gösterin. Benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Yine bir sorunuz olduğu zaman yorumlara yazabilirsiniz. Hani mümkün olduğunca kendi eksiklerimi ve bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.